Herkese merhaba arkadaşlar. Rotasız Balık kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mesaj attırma ritüeli hazırladım. Bu ritüelim sayesinde sevdiğin kişiyi düşünerek uygula ve kırk sekiz saat içerisinde sana yazacak. Yeter ki benim yaptığım gibi uygulayarak tam odaklanıp tüm enerjinizle yapın. Sonuca kesin bir şekilde ulaşacaksınız. Ritüelime geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten kişiye özel, tamamen sizin isteğinize ve dileğinize uygun hazırlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Ulaşmak için Instagram Rotasız Balık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Evren düşündüğümüzden çok daha canlı. Her şey titreşimden ibaret. Bizler konuşmadan önce bile enerjimizi gönderiyoruz. Ve bu enerji özellikle kalpten geldiğinde karşı tarafa görünmez bir dalga gibi ulaşabiliyor. Bugün yapacağımız çalışma hem spiritüel hem de bilimsel temellere dayanan bir enerjisel yönlendirme ritüelidir arkadaşlar. Bu yüzden çok ama çok önemli bu ritüel. Sevdiğin kişinin seni hissetmesini ve içsel bir dürtüyle sana mesaj atmasını sağlayacak şekilde tasarladım bu ritüeli. Spiritüel öğretilerde enerji bağı diye bir kavram vardır. Bugün bundan yararlanacağız. İki insan birbirini gerçekten sevdiğinde aralarında görünmez bir bağ oluşur. Bu bağ zamanla kopmaz, sadece frekans değiştirir. Bir taraf yoğun şekilde düşünmeye başladığında diğer taraf bunu kalbinde hisseder. İşte bu yüzden bazı geceler ansızın biri aklına gelir ve bir süre sonra o kişiden mesaj gelir. Bu telepati değildir. Bu enerjisel rezonansın ta kendisidir. Bilim insanları da artık bunu reddetmiyor arkadaşlar. Kuantum fizikçileri her şeyin atom altı düzeyde titreştiğini söylüyor. Düşüncelerimizin bile ölçülebilir bir frekansa sahip olduğunu kanıtladılar. Yani birini sürekli düşündüğünde beynin alfa ve teta dalgaları üretir. Bu dalgalar elektromanyetik bir alan yaratır ve o alan evrende kaybolmaz. O kişi senin titreşimini fark eder. Sebebini bilmeden seni düşünmeye başlar. Sonra o içsel dürtü gelir. Acaba yazsam mı der. Evren bir ayna gibidir. Senin iç dünyanda ne varsa sana dışarıdan aynı şekilde yansır. Enerjisel iletişim kelimelerden çok daha hızlıdır. Bu yüzden bu ritüel sırasında düşüncelerini değil duygularını yönlendir. Çünkü evren duyguları duyar, niyetleri değil.
Şimdi derin bir nefes al. Kalbini hisset. Evrenin enerjisi senin niyetinle birleştiğinde o kişi seni hissedecek. Ve bu noktada sana mesaj atmak isteyecek. O anda sen bu ritüelin enerjisini tamamlamış olacaksın. Şimdi yavaştan ritüelime geçmek istiyorum arkadaşlar. Bu ritüelim için ihtiyacınız olan çizgisiz bir kağıt, kalem rengi fark etmiyor. Sizlerden isteğim en az iki üç defa izledikten sonra bu ritüeli yapın. Çünkü full odaklanma, full konsantrasyon, hiçbir şekilde hiçbir yerine, hiçbir çizgisini atlamadan tam birebir aynı bir şekilde yapmaya ve aynı sırayla yapmaya çalışın. Kendinizi en rahat, en enerjik hissettiğiniz zaman ritüeli yapmaya başlayın. Şimdi kağıdın tam ortasına bir kare çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Kağıdınızın tam ortasına bir kare çizeceksiniz. Ardından bunun dört kenarına birer tane daha, her bir köşesine bakın arkadaşlar. Bu karenin birer kare daha ekleyeceksiniz. Adeta bir satranç tahtasını andıran bu çiziminizle beraber kafanızda dileğinizi, isteğinizi ve sizler kendinize çekmek istediğiniz kişiyi, size mesaj atmasını istediğiniz kişinin zihnini şahmat yaparak kendinize yönlendireceksiniz ve kendinize mesaj attıracaksınız. Kesin ve kesin bir şekilde sonuç alacağınız bu ritüelde birebir aynısını yaptığınız ve full konsantrasyon ile yaptığınız takdirde sol üstte çizdiğimiz yerin içerisine kendi adınızı, doğum tarihinizi, gün, ay, yıl şeklinde yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın, sol üstteki karenin içerisine adınız ve doğum tarihinizi yazmanızı istiyorum. Doğum tarihiniz gün, ay, yıl şeklinde olacak. Ardından sağ üstteki kareye size mesaj atmasını istediğiniz kişinin adını ve doğum tarihini gün, ay, yıl şeklinde yazacaksınız. Bu şekilde adını ve doğum tarihini. Tekrar ediyorum, sol tarafta kalbinizle bütün olan kısımda kalbinizin bulunduğu kısma kendi adınızı ve kendi doğum tarihinizi gün, ay, yıl şeklinde yazacaksınız. Size mesaj atmasını istediğiniz kişinin adını ise sağ tarafa, doğum tarihine yine aynı şekilde sağ taraftaki karenin içerisine gün, ay, yıl şeklinde yazacaksınız. Sonrasında tam ortadaki yere doğum yılınıza göre sembolünüzü çizmenizi istiyorum arkadaşlar. Doğum yılınız Hangi yıl ise bu doğum yılınızın sembolü Instagram'da Rotasız Balık YouTube hesabımda paylaştım. Instagram'a girerek direkt ana sayfada görebilirsiniz. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bakın doğum yılınızın sembolü Instagram Rotasız Balık YouTube hesabımda paylaştım. Instagram'a gireceksiniz ve direkt ana sayfada göreceksiniz bu postu. Oradan doğum yılınıza göre olan sembolü bulup tam bu kare içerisine çizeceksiniz. Kesinlikle burayı atlamayın. Bakın tekrar ediyorum. Kesinlikle ama kesinlikle atlamayın. Her birinizin doğum yılına özel. Bakın önemli olan şekli tekrar ediyorum. Instagram hesabımdaki bu sembolü bu ana karenin içerisine çizeceksiniz. Bakın buraya sembol diye belirtiyorum. Sizler buraya bu sembolü çizeceksiniz. Zaten ressam niteliğinde bir çizim istemiyorum. Orada gördüğünüzü kendi kafanıza tek boyutlu bir şekilde aynı birebir kağıda aktarımınızı istiyorum. Sonrasında sol alta üç defa seni düşünüyorum yazmanızı istiyorum. Bakın sol tarafta seni düşünüyorum. Aynı şekilde ikinci seni düşünüyorum ve üçüncü seni düşünüyorum. Sol kısımda kendi adınız ve doğum tarihinizin yazdığı sol alttaki karenin içerisine üç tane seni düşünüyorum yazmanızı istiyorum. Sonra sağ tarafı da üç defa kendi size mesaj atmasını istediğiniz kişinin bulunduğu adının ve doğum tarihinin yazdığı karenin altındaki sağ taraftaki kareye üç defa beni hisset yazmanızı istiyorum. Bu kelime onun zihninde canlanıp size mesaj atmasını sağlayacak olan kelime. Beni hisset. Bunu yazdığınız andan itibaren karşı tarafın zihninde belirmeye başlayacaksınız. Ardından sembolünüzü çizdiniz ve bu sembolü çizdiğiniz yerin dört tarafına dört taraftan kuşattığınızı, bakın tekrar ediyorum, en başta belirttiğim zaten satranç sizlerden istediğim, bakın buradaki tüm karelerde satranç tahtasını andıran bu sembolün etrafına dört taraftan kuşattığınızı hissederek aşk yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Dört tarafına birden aşk yazacaksınız. Sembolünüzün etrafına aşk yazdıktan sonra dört tarafına bu boş olan alanlara, her karelerin çevrelerinde kalan aralara mesaj at yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın bu kısımlara mesaj at yazacaksınız. Mesaj at.
Mesaj at. Her ritüelimde belli sayılar aralığında üç sayısını kullanmam. üç kere beni hisset yazmam. üç kere seni düşünüyorum yazmam. dört tarafa aşk, yine aynı şekilde dört tarafa mesaj at yazmam. üç rakamının gizemi, dört rakamının anlamı kanalımda ayrıyeten videolar mevcuttur. Bu rakamların gizemini, hayatımızdaki anlamını ve çekim gücünü anlattığım videolara detaylı bir şekilde ulaşmak için yine YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bilmeden herhangi bir şekilde ritüeli yaptığınızda kafanızda takılabilecek her soru işareti ayrıyeten detaylı bir şekilde ve altında yatan bilimsel anlamlarıyla kanalımda mevcuttur. Ayrıyeten bu videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Bilgili bir şekilde kanaldaki ritüelleri yaptığınızda kendi inancınızla beraber zaten ritüelin altında bilimsel metnini anladığınızda ritüelin nasıl gerçekleştiğini de idrak etmeniz daha kolay olacak. Sonrasında büyük harflerle o kişinin zihninde olduğunuzu, size mesaj attığını hissederek aklındayım yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bakın şu kısıma, tam orta kısıma size mesaj attığını hissederek aklındayım yazacaksınız arkadaşlar. Aklındayım yazdıktan sonra kağıdınızı katlamanızı istiyorum. Tekrar ediyorum. Ortadaki sembole ulaşmak için doğum yılınız hangi yıla denk geliyorsa İnstagram rotasız balık YouTube hesabımda bu kullanıcı adıyla aradığınızda İnstagram rotasız balık YouTube kullanıcı adıyla Instagram'dan bana birebir ulaşarak zaten bu postu paylaşacağım. Özellikle sizin doğum yılınıza uygun olan şekli o ana merkezdeki kare sembol kısmının içerisine çizmeniz kesinlikle ama kesinlikle çok önemli. Kağıdınızı katladıktan sonra son vurucu cümlemiz, önemli olan kelimemiz size mesaj attığını hayal ederek konuşuyoruz yazacaksınız. Konuşuyoruz yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu kağıdı kırk sekiz saat kimsenin görmeyeceği bir yerde saklayın. kırk sekiz saatin sonunda çıkarın ve yakın, küllerini de toprağa atın. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Biliyorsunuz tek tek hepsine cevap veriyorum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim zilini açarak gelecek bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz.
Ayrıyeten Instagram rotasız balık YouTube hesabıma mesaj atarak videodaki sembole ulaşıp benimle birebir iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca burada size özel, kişiye özel birebir isteğinize ve dileğinize uygun hazırlanabilen enerji taşlarım mevcuttur. Benimle birebir iletişime geçtikten sonra size özel olan taşı sizlere gönderiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.